Arkadaşlar merhaba. Dolma kalem dolduranların başına sık sık gelir. Şu kısım çok kirlenir ya da bugün size ben elinize hiç mürekkep bulaştırmadan nasıl dolma kalemi doldurursunuz onu göstereceğim. Şu şekilde bitmiş bir kartuşu bile çok çabuk doldurabiliyoruz. Bunun için bize şu şekilde küçük minyatür bir şırınga gerekiyor. Bu tarz bir şırınga da kullanılabiliyor ama mutlaka taşırıyor. Bunun hassasiyeti daha düşük olduğu için. Şöyle hassasiyeti yüksek kılcal borulu bir şırınga gerekiyor. Şırıngayı mürekkebe daldırıp içine çekiyoruz. Çektikten sonra şu şekilde bitmiş kartuşun içine koyup dolduruyoruz. Bunun hassasiyeti çok yüksek olduğu için azar azar dolduruyor. Tamamen doldu. Fazlasını yine içine doldurdum. Gördüğünüz gibi bir damla bile dışarıya taşmadı. Sonra şu şekilde kalemin damağını yerleştiriyoruz. İyice sıkıca geçtiğinden emin olduktan sonra gördüğünüz gibi bir damla bile mürekkep taşırmadan, elimize bulaştırmadan dolma kalemimizi doldurmuş olduk. Herkese iyi günler.